Evet, hepinize selam, merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ee, uzun zaman oldu herhalde atmayalı. <laughs> Ee, yani Brawl Hockey haritasını oynayacağız. Ee, hangi karakter seçsek bilemiyorum. Evet arkadaşlar, tabletten oynuyoruz bu arada, telefondan değil. Telefondan videolar gelmesini istiyorsanız, yani telefona çektiğim, tabletten oynadığım videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like, at, like atabilirsiniz. Ee, bunlar zaten beleşe geldi arkadaşlar yani. Yani ben bunu gelip de yirmi bin altın veremem yani, o kadar şeyim yok. Şu böyle on bin altın. Yani beleşe alanlar vardır diye tahmin ediyorum. O zaman şeyimize geçelim. Bravo, okey. Bir suyumuzu içelim. Evet arkadaşlar, telefondan e, iki parmak oynuyorum. Tabletten üç. Ayarım da böyle yani. Atacağın yeri. Evet, topu aldı bizim eleman. Kanka atarsın ya. O kadar zor olmamalı yani bir şey. Çok iyisin kanka. Aşırı iyiydi. Bu mal Edgar kesin atmaya çalışacak buradan. At bir trick shot. Hadi be, bir handcam yapıyoruz. Yani arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan Wintrader? He, ne oldu? Evet. Yanıkla öldürürüm seni kardeşim. Attı inşallah. Atamadı. Süperle yanlış yerden attım. Ben ne yapıyorum mal gibi? Bir su içeceğim diye vallahi. Evet, ulti dolduruyor. Sen ultini yerim buradan. Sen de yerim.
Sucuk Emir. Senin ben. Atardı ama ya. Ya işte arkadaşlar yani Supercell'in oyunu oynuyoruz. Vurma oğlum bak. Vurma, ben sana vururum. Hadi trick shot'ına bakalım ne biçim bir trick shot atacak mısın? Aldım ama ben seni. Ne oldu? Ağlamayacaksın oğlum. Biz Türk'üz. İngiliz size benzemeyiz. Bu da Türk herhalde. Yok değil. Evet, berabere kalırsa çok iyi olur. Her an atı... Evet, attı bir yere. Kalede kalmalıyım her türlü. Çünkü bunlar atarsa hiç iyi attık, atamadık. Adamlar benimle dalga geçiyor. At ama artık ya. Ya senin ben tutacağın topu... Allah'tan berabere kalacaktık. Neyse, bırak okey oynamayalım. Hmm. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Aslında arkadaşlar benim bu üç parmak ayarım. beş parmakla oynayabilirim. Gerek yok. Normalde hmm, burada sadece aksesuar yok. Hiper şarj altında var. Yani az önce, birazdan hiper şarj oynadığım bir karakterle gösteririm zaten. Evet, arkadaş pusu kurmaya çalışmış büyük ihtimalle. Şöyle tak bir alalım. Evet. Kesin burada biri var. Aa, Areş. Bunda Lily seçmenizi önermiştim. O videoyu bilenler bilir. Çünkü Lily çok iyi bir karakter yani. Bu haritada oynanabilecek en iyi karakter. Evet kanka, gelebilirsin. Fight atabiliriz yani seninle. Çık oradan. <laughs> Çıkmasaydın kanka ya. Evet, çok iyi. Bu haritada yani Lily seçin demiştim. Hmm, Lily nerede?
Ya da Mortis'te bir göstersem mi? Arkadaşlar zaten Mortis'in hiperi beleşe geldiği için ben bunu fullledim. Diğer türlü fullemezdim. Ya da bununla girelim. Yani Allah'tan Lil... Aha, hayır. Aa, bu maçı kaybedebiliriz arkadaşlar. Hiç şaşırmayın yani. Çünkü bu arada seçecek bir karakter Mortis değil. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Aksesuarı boşuna bastım herhalde de. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi hiperi doldurur, doldurabilirsem inşallah. Yani arkadaşlar handcam tarzında videolar gelmesini istiyorsanız yani kanalıma like atabilirsiniz. Yani videoma. Hiperi doldurduk. Hadi bakalım. Ulti doldurmam lazım sadece. Adama tek atmak istemiyorum. Evet buradaymış. Şöyle bir buradan bir vuralım. Öldürmeseydim kaybedecektim. Evet arkadaşlar gelin. Şimdi Leader'la oynayalım. Sonra zaten geri kalanı anlamışsınız. Evet arkadaşlar şimdi bunu açalım. İki şey kaldı. Görevleri bitirdik ama. Benim sekiz maç kazanmam lazım. sekiz maç kazanabilir miyiz ki? Deneyeceğiz. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım. Evet. Harbi gerizekalı. Arkadaşlar ama Clash C R yani Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız yani kanalıma like atabilirsiniz. Abi Şuraya yapsam göremez bence. Oradaymış zaten. Şurada. Ben bunu alabilirim aslında. Şeyle ama korkuyorum. Ulti de olursam tam ne yapacağımı biliyorum. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Trank var. Trank. Birazcık fazla salaksın ama. Ölüyordum. Beni gördü galiba. Gel abi ama. Seni şuradan bir alalım. Evet, sen de gel. Hadi. Siz de gördünüz yani bu kadar yani kaldı. Dört maç kazanmam lazım. Zor ama. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz dört kupaya çıktık yani. Bu kupalarda zor kupa. Bu maçlarda zor kupa kasılıyor. Hayran nasıl kasıyor bilmiyorum. yüz yirmi hız, e, yüz yirmi F P S veriyor şeyi. Benim telefonda yüz yirmi veriyor aslında. Telefondan kassam daha iyi. Telefonda Redmi Note on dört Pro. Tablette Lenovo Tab on bir. Aynen. Evet neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşlarını kliklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.